Dalgalarım derindir, dalarım vazgeçmem. Tam bu şekilde ulaşıyorum. Love Shop'ta bir tane fotoğrafım var. Bundan eğer bir gün filmin işi yaparsak o fotoğrafa sahip olabilirim. Ama şimdilik kamerayı buraya koyalım. Çünkü o fotoğrafa sahip olamayacağım. Bu kısmı daha çok güzelleştirmeye ne dersiniz? Yarın halletmeye çalışacağım. Ama bunun adaptörü büyük diye bence kötü. Arkaya sakladım. Bunu temizleyeceğim camları. Ama bunu nasıl halledeceğimi bilemiyorum. Şimdilik böyle dursun. Kamerayı yukarıya koysak belki daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ben burada bu akşam. Hey! Ya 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 ya. Günler sessiz, günler her zaman telaşlı. Yanlış nerede? Aklım sende. Suçum neydi sormadım. Son pişmanlık. Oo, hepsini ben hesapladım.
Herkese çok teşekkürler. Çok sağ olun arkadaşlar izlediğiniz için.
Yazmadım yine sana yazdım.
Tek başıma kalamazdım.
Odamdaki bu duvarlarda.
Sensiz başa çıkamazdım. Bu şarkıyı ben iki bin yirmi beşte yaklaşık olarak dinlemişim.
Ama pişmanlık duyarsam bir gün beni vurdun.
Bulamazsın gülüm.
Her şeyim sendin bir zaman. Ne yazık sonunda ele karıştı. Gidiyorum ama gözüm arkada. Kaçamadık buradan başı başa. Ah! Evet, bağırış geliyor, o yüzden biraz uzaklaşayım. Boynuma yon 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 yon. Koynuma.